Beynime implant saplandı. Fakat soruşturma bir türlü tamamlanamadı. Bir buçuk yıldan fazla zaman geçmesine rağmen raporlar bir türlü soruşturma dosyasına eklenemedi. Yani sürekli çeşitli bahaneler uyduruluyor. İki yıldır duruşma dahi olmadı. Yani duruşma tarihi bile verilmedi. Sonuçta canıma mal olacak bir olayla karşı karşıya kaldık. Fakat hiçbir şekilde muhatap bulamadım. Yani hepsi raporların sonuçlanması gerektiğini söyledi. Ama fakat bir yıldan uzun süre geçmesine rağmen kendi özel aracımla İstanbul'a gidip muayene olduğum halde rapor bir yıldan fazladır adli tıp raporu kendilerine ulaşmadı. Sürekli oralara gitmek durumunda kalıyorum. En sonunda başhekime kadar çıktım. Rapor gönderildi mi gönderilmedi mi neticesini bilmiyorum. Ama 2 yıldan beridir hiçbir şekilde muhatap bulamadım kendime. Bu operasyonu yapan doktor ayrıca 18. İdare Mahkemesi'nde Bursa Diş Hekimleri Birliği'ne de dava açtık. Kendileri sadece 10 muayene ücreti gibi komik bir rakam kendisine cezai işlem uygulandı. Yani insan hayatı 10 muayene ücreti kadar mı?
Baktığımızda.
Yaklaşık yani bir muayene ücreti bugün ne kadarsa hani 500-600 liraysa diyelim 5000-6000 lira gibi komik bir rakam ceza kesildi. Yani sonuçta insan hayatına mal olacak bir hataya imza attı kendisi. Yani adaletin bir an önce yerini bulmasını istiyorum. Yani bir ciddi bir ceza verilmesi gerekiyor. Sonuçta bunu insanın kusurlu olduğu da belli raporlarla. Bu bacağımdan alıp da kafatasımı onardıkları fotoğraf diyelim. Hayatta kaldık çok şükür. Evlatlarımıza bağışladı Allah. Yani doktorun ihmalkarlığı oldu biraz, evet. Yani söylenene göre o şekilde yapmaması gereken bir işlemi yapmış. Araştırılıyor. Herhalde gerekli merciler en doğru kararı verecektir. Alo. Hastaneye geldik şimdi ya. Bazı tetkikler yapılmasını istediler. Evet. Evet.